Sayın Valim e, hoş geldiniz. Biz de hoş geldik. Siz de hoş geldiniz Sayın Efendi. yüzüncü yıl anısına yüz proje diye çıktınız. yüz otuzu buldu benim bildiğim.
Evet.
yüz elliye varacak mı?
Evet, kesinlikle yüz elliyi de geçecek gibi görünüyor şu an. Afyonkarahisar'da ciddi bir canlılık var. Özellikle Zafer'in yüzüncü yılında büyük taarruza yakışır şekilde her platformda, her ortamda halkımıza, gençlerimize bunu hatırlatmak istiyoruz. Ama özellikle Zafer'in yüzüncü yılında hem güzel organizasyonlarla gençlerimize bunu anlatırken hem de kalıcı işler yapmak istiyoruz. Kalıcı eserler ortaya koymak istiyoruz. Bu açıdan biz Kocatepe'de muhteşem bir müze ortaya koyuyoruz. İşte burada hem Zafer'in yüzüncü yılını anarak hem de tanıtıma katkıda bulunuyoruz ve istikrarı olacak bir iş ortaya koymaya çalışıyoruz. Ee, bu açıdan Afyonkarahisar'ın tam yüzüncü yılında Ayazini'nde açılış ortamına denk gelmesi muhteşem bir şey oldu.
Çok güzel bir kalabalık var. Acayip. E, siz neler hissediyorsunuz?
Ben şöyle çok mutluyum. Geçen hafta geldiğimde de o e, yeni açılan iş yerlerini, iş yerlerinde çalışan gençleri, tersine iki yüz elli ailenin Afyonkarahisar özellikle Ayazini'ne geri dönmesini Antalya'dan görünce bu insanı mutlu ediyor. E, buradaki e, esnaflarımızın mutluluğu, yüzlerindeki o neşe gerçekten mutlu ediyor. on dört ay, on beş ay gibi bir süre içerisinde büyük bir mücadele verdik. Büyük bir çalışma içerisinde olduk. Sadece ben değil, hep beraber, siz basın olarak da sürekli birlikte bir mücadele verdik.
Beraber.
Sonunda bu halkımızın mutluluğunu görmek gerçekten çok onur verici, mutluluk verici. İnşallah daha da ilerlere götüreceğiz burayı.
Sayın Valim, bütün açılışları neredeyse katılıp siz yapıyorsunuz. Açılışla da kalmıyorsunuz. Tek tek geziyorsunuz hepsiyle. Hal hatır soruyorsunuz. Enerjinizi biliyoruz ama yani nasıl yetişiyorsunuz?
Çok teşekkür ediyorum. Ya biz artık buradakilerle bir vali vatandaş ilişkisi bir artık akraba gibi olduk, aile gibi olduk.
Aile.
Artık herkes e, beni tanıyor, ben onları tanıyorum. E, gitmediğimiz zaman, görmediğimiz zaman rahatsız oluyoruz. E, hiç gelmediği gün oluyorsa da muhtar resim atıyor zaten. İlçe kaymakamımızla gece iki üç mutlaka burayı değerlendiriyoruz. E, burasının oturması lazımdı. Belki burada çok fazla efor sarf ettik ama buranın oturması için bu mecburduk buna. Her gün E, takip etmeseydik biraz daha zor olacaktı ama bizim şansımız gerçekten burayı işleten firma da, yapan firma da arkamda. E, çok buradaki evleri restore eden çok güzel işler yaptı arkadaşlarımıza. Teşekkür ediyorum. Vali yardımcımız, kaymakamımız, muhtarımız. Ya burada ciddi bir ekip çalışması oldu.
Sayın Valim, ben e, hem bilgi aktarımı olması açısından dün Yörük Şenliği'ndeydik. E, şeyde Sultandağı e, köylerinden birinde. E, Kadın Kültür Evi standı vardı. Sizlere çok selamları var.
Aleykümselam.
Teşekkürlerini Sultandağı Kadın Kültür Evi Başkanı çok selamlarını hanımefendiyi de görmüşken söyleyeyim. Kültür evleri konusunda sizlere çok teşekkür geliyor. Ben ileteyim elçi olarak. Birlikteyiz hep valimle destek olmaya çalışıyoruz. Özellikle kadın projelerine.
Çok sağ olun.
Tek tek geziyoruz e, kültür evlerinde. Onu da aktarmış olmak istedim. E, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah kadın kültür evleriyle ilgili çalışmalar da hanımefendinin öncülüğünde devam edecek. Ama bizim yeni destinasyonumuz artık Muhtar kızacak. Kaymakam da belki şey yapacak ama Sultan da olacak inşallah yakın zamanda.
<laughs> Ben e, röportaj sözünü de alabilir miyim bu arada?
Röportaj istiyorum.
İnşallah. İnşallah yapalım en yakın zamanda.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Anılar kaçtıkça yapışır. Sordum başka, ben de bilemedim kimi seçeyim. Sordum bin kez ama baktığında mazi geride kalan. Kaçtığın anılar kaçtıkça yapışır ekrana. Sordum aşka, ben de bilemedim kimi seçeyim. Soldum bin kez ama üzülme hiç, hepsi geçiyor. Üzülme hiç, hepsi geçiyor. İyi akşamlar. Ay benim olduğun zaman dedim her şeyim tamam. Elimi tutmuştun sonra inceden sudan. Ay beni öptüğün zaman bütün bir dünya yalan. Yüzümü güldüren sendin, geceyi güne döndün. Yıllar geçmiş üstümüzden geç kaldık. İşte sürprizler, güzel günler mazide kalmış. Duyayım bakayım burayı, buyurun. Aşkımızın üstü tozlanmış, artık bir çarşafla. Güzel günler mazide kalmış. Aşkımızın üstü tozlanmış. Güzel günler mazide kalmış. Aşkımızın üstü tozlanmış. Ay, ay, ay. Yüzü taksam, bir bakıp bir kaçaran Sonra günah peşimde de bırakma ama bir kez elini uzatsan sana şu yüzüğü taksam. Hey! Bir bakışa bağlandım, şakasına hayranım. Beni kurtarsan bir pas atar, meze olsam neşe katarım. Birileri belki çok, koyuyor çiçekten çok, koyuyor koyuyor beni kandırma. Kaşım gözüm derken yaşım geçiyor. Yine çıktım karşına, denesek mi bir kez daha, zaten aşinayız. Söndüm, yana yana ne bir baktım, yine bana seni sordular. Bütün eş dost yordular, sanki ordular ya. Tabii ben dedim yanıma da şey, üstüme gitmiyorum şu aralar. Kimi görsem unutmaz o beni diyorum, şöyle söylüyorum. Bırak o ben pervaneyim etrafında, hele bir bakarsa şöyle göz ucuyla, herkesin şahit. Hasretimi utansın, ben gibi yok o da farkında. Bir benim olursa tüm şehir uyansın, aklım nerede bir baksınlar. Selamlar herkese. Şimdi gördüm. Şimdi sağlıklı gördüm. Selamlar. Gerçekten. Oralarda mıyız? Bayağı yüksekte ve uzaktasınız. Peki, aa buyursunlar.
Frigya'nın kalbi Ayazini'nde Oğuzhan Koç sizlerle. Kendisinin sahnesinden birkaç dakika rica ederek Sayın Valimizi kırmayıp Afyon'a kadar teşrif etmiş oldukları için teşekkürde bulunmak üzere kendilerine çiçek takdim edilecek Afyonkarahisar Valimiz Sayın Gökmen Çiçek'in sahneyi teşriflerini arz ederim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yine İhsaniye Kaymakamımız ve Ayazini Muhtarımız çiçeklerini takdim etmek üzere sahneye buyurabilirler.
Sayın Valim buyursunlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bir şeyler söyleyebilir misin? Çok değerli Afyonkarahisarlar. Oğuzhan Koç hepinizin bildiği gibi herkes tarafından çok sevilen bir sanatçı. Aynı zamanda hepimizin yol arkadaşı, oyuncu. Ama benim için bir kardeşimiz, bir dostumuz gibi sevdiğim çok değerli bir isim. Hiç telefonla görüştüğümüzde emriniz olur dedi. Artık bundan sonra sizler adına söz alalım. Afyonkarahisar'ın Fahri Tanıtım Elçisi olacak. Bu konserin bu görüntülerini de birçok yerde paylaşır bizim adımıza. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bugün birkaç yerde gezerken küçük çocuklar aa yol arkadaşım geçiyor demiş Oğuzhan'a. Sizler sanatçı olarak biliyorsunuz. Bizler de o beyefendi kişiliği, nezaketiyle kendisini çok seviyoruz. Tekrar sizin adınıza hoş geldiniz diyorum.
Sayın Valim çok teşekkür ederim.
Alkışlarınızla lütfen.
Oğuzhan'ı yalnız bırakmadılar. Mikrofon aldım, merak etmeyin, bırakacağım. Sosyal medyadan tanıdığımız Afyonkarahisar'ın daha önce de gelip tanıtımına çok büyük katkıda bulunan Muskar Mustafa burada. Oğuzhan'ı da yalnız bırakmadılar. Burak burada. Burak, el salla, seni de görsünler. Emre burada. Onlara da hoş geldiniz diyorum.
Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. İhsaniye Kaymakamımız Sayın, Sayın Doyukhan Koyuncu Bey ve Ayazini Muhtarımız Bekir Yılmaz. Evet, eğlence kaldığı yerden Oğuzhan Koç'la devam ediyor.
Şimdi herkes iyi mi? Keyifler yerinde değil mi? Tamam. Biraz herhalde meşakkatli oldu yol gelmeniz, buraya yer almanız. Mesela şu en ön sıra kaçta geldiniz buraya? Kaç? Üç deyip dört yaptım. Kaç? Üçler dörtler. Yalan söyleme, sen yalancısın. Sen benle geldin, yalan söyleme. Tamam ama keyfimiz yerinde. Güzel, süper. Hepsi bildiğiniz şarkılar. Hepsini birlikte söyleyeceğiz. Bana sadece çok eğleneceğinizin sözünü vermenizi istiyorum. Söz mü? Bildiğiniz yerden giriyorum. Bu sabah yerini diye düşündüm.
Kalktığında hiçbiri seni, hiçbiri beni, hiçbiri bizi anlamamış bu sabah. Namelerim, büyük sevgilim, büyük gözlerim. Akın hepsini unutur elbet. Yüreğime desem hep gayret, teselliler yetmez bana. İnanmam ki bile bile yok sayar tüm hatalarını. Göz göre göre gittin o kör kuyuları. Bir bilene sor, gözyaşı biter mi bir gün akar bir gün. Harcadım bir ömür sana yetmez.
Merhabalar, isim soy isim ne?
Kamil Demir.
Kamil Bey, konseri nasıl buldunuz?
Konser çok harika geçiyor. Yani Afyon'da böyle etkinlikleri sürekli olması gerekiyor. Geç kalınmış bir uygulama.
yüzüncü yılın anısına, Zafer'in yüzüncü yılın anısına yüz etkinlikten de şu an yüz otuzdan gidiliyor. yüz elliyi de bulacak.
Çok Valimize teşekkür ediyoruz.
Sayın Valimize teşekkür edelim buradan.
Yaptıkları katkılardan dolayı. Daha da devam etmesini istiyoruz.
Peki sizi alayım böyle, buyurun.
Merhabalar. Harika bir geceydi. Çok güzel eğlendik. Buradan Sayın Valimize, Kaymakam Beyimize çok teşekkür ediyoruz. Bizlere böyle güzel bir fırsat tanıdığı için.
Biz de size teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Merhaba, isminiz?
Merhaba. Merhaba Mustafa ben.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür. Çok.
Satışlar nasıl?
Satışlar falan iyi. Buradan ilk önce Vali Bey'e çok teşekkür ediyorum. Buradan Ayazini Muhtarı'na da teşekkür ediyorum. Organize eden herkese çok teşekkür ediyorum. Bu işte böyle zamanlar hem bizim ekmek teknemiz hem Ayazin'in kalkınması, Afyon'un tanıtımı amaçlı on numara bir şey yapmışlar. İnşallah devamını bekleriz yani Afyon için böyle.
Ben bu arada oynuyorum da soğuktan oynuyorum biliyor musun?
Artık
Çok soğuk abi, bu Afyon'un soğuğuyla ne yapacağız?
ben oynamayı bilmediğim için ben yerinden
Vallahi bu Afyon'un soğuğu adamı oynatır.
e, Afyon'un soğuğu başka bir şey. Afyon'a gelenlere buradan tembih ediyorum. Afyon'a gelirken bir tane mont giymeyin, iki tane montundan gelin buraya gel.
Vallahi çok doğru söylüyor, iki mont giymek lazım. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Ağustos ayında dahi montundan gezersiniz geceleri. Yazın
Nasıl Oğuzhan konserini beğendin mi?
çok güzel, çok güzel. Yani emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Yani ben bu kadar tahmin etmiyordum. Gündüz bana söylediler e, festival var diye. Ben bu kadar kişinin geleceğini tahmin etmiyordum. Yani aynen aynen muhteşem kalabalık.
Çok kalabalık değil mi?
Yani şuradan dağa bakıyorum, dağ bambaşka bir şey. İnsandan kaplanmış. Adamlar yetişememişler, ta dağın tepesindeki taşlara yerleşmişler.
Muhteşem vallahi, biz de hayret ettik.
Eller, ellerinden gelseler şurada üç saat için buraya ev yapacaklar. O derece. <laughs> Aynen.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi günler, iyi günler.
Sağ olasın.
Zafer'in yüzüncü yılı anısına yüz etkinlik demişti valilik. yüz otuzuncu etkinlikten gidiliyor. Bu sayıda yüz elliyi bulacak. Etkinliğe dair düşünceleriniz, hisleriniz, duygularınız nelerdir?
Ya gerçekten çok güzel bir etkinlik. Yani Afyon gençler için de, Afyon halkı için de, yani böyle tarihi bir yer içerisinde de olmak gerçekten bizi de mutlu etti. Yani Afyonluyuz. Yalnız biz de bu kadarını gezmemiştik. Valimiz sayesinde hem buraları tekrardan gezip görmüş olduk. Tekrardan da yani güzel bir etkinliğe de katılmış olduk. Bizim için de çok güzel oldu. Evliliğimizin yedinci ayındayız ve böyle güzel bir etkinliklere katılıyoruz. Bizim için daha iyi oluyor yani. Benim yedinci ay.
Evliliğinizin yedinci yılındasınız. Ha, yedinci ay.
Evet.
Yıl deyince bu kadar genç nasıl oluyor?
Yok yok yok, ben yıl mı söyledim?
Evet.
Ay ay. <laughs>
İnşallah nice yıllara diyelim o zaman.
Evet evet, inşallah nice yıllara diyelim.
Sizin düşünceleriniz nedir?
Ee, çok mutluyum böyle bir etkinlik olduğu için. Bizim için de değişiklik oluyor. Valimize e, teşekkür ediyorum.
Dünya güzeli bir çiftimiz var yanımızda. El sallayalım. İyi akşamlar dileyelim.
İyi akşamlar.
Valimiz çok teşekkür ederiz Oğuzhan Koç için de.
İyi akşamlar, çok sağ olun. Harikasın.
Efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Eğleniyor musun?
Evet.
Ve seviyor musun Oğuzhan'ı?
Evet.
Ne söyleyeceksin?
Ne söyleyeyim?
Şarkı söyle.
Ne şarkısı mesela?
Ha?
Ne şarkısı?
Oğuzhan'ın şarkısına eşlik edebilirsin.
Bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun? Sen çok güzel bir kızsın.
Bilmiyorum.
Mutlu musun bu etkinlikten?
Evet.
Sevindin mi? Kalabalık nasıl?
Güzel ama e, kalabalıktan göremiyorum bir yerde.
Göremiyor musun? Seni omzuna alsın mı abi?
Hayır.
<laughs> Başka bir söyleyeceğim bir şey var mı? Afyon Post'a da bir şey söyle.
Ne diyeyim?
El salla Afyon Post'a. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Evet, Ayazin'deyiz. Yanımızda bir esnaf beyefendi var. İsminiz nedir?
Emin Kocakır.
Emin amcam, Emin abim. Gençsin, güzelsin. Etkinlik nasıldı? Etkinliği nasıl değerlendiriyorsun?
Çok mükemmeldi. Çok mükemmeldi.
Mısır satıyorsun, patlamış mısır satıyorsun.
Evet, patlamış mısır.
İşler nasıl? Böyle etkinliklerin sana artısı çok büyüktür herhalde.
Çok güzel, çok güzel.
Evet, valimize teşekkür edelim buradan.
Çok güzel, çok teşekkür ederim Gökmen Çiçek valimize.
Böyle etkinlikler bizlerle olacak. Ekim ayına kadar bildiğim kadarıyla e, Zafer'in yüzüncü yılı sebebiyle yüz etkinlik parolası yola çıktılar. yüz otuzdan gidiyorlar, yüz ellide bulacak.
İnşallah, inşallah daha da çok bulur.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık, teşekkür ederiz. Ayazin'e geldiğiniz için.
Genç arkadaş biraz önce mısır alıyordu. Öyle uzaktan uzaktan kameraya bak, şuraya geç buraya geç demek yok. Abi buyur.
Doğru söylüyorsun.
Duygularını, düşüncelerini alalım.
Vallahi çok güzel böyle bir şey ya. Ben yani konser etkinlikleri olsun, yani buranın tanıtılması olsun, çok güzel bir şey.
Ayazin'de olması çok güzel bir şey tabii ki.
Tabii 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 tabii. Burası zaten e, şurada dünyanın ilk apartmanı var.
Evet.
Biliyorsunuz değil mi orayı? Yani burası gezilmesi, görülmesi gereken bir yer. Bütün yani Türkiye'yi buraya bekliyoruz. Gelsin gelsin yani gelsin görsünler.
Teşekkür ederim. Sen gel genç arkadaş gel. Öyle mısır aldım, kaçtım, kameraya poz verdim, öyle bir dünya yok. Buyur, düşüncelerini alalım.
Ya güzel bir etkinlik bence yani Afyon'da. <laughs> Aynen.
Afyon için güzel bir etkinlik. Oğuzhan Koç'u seviyor musun?
Evet.
Ben Zülkarneyn Yılmaz. Aslen buralıyım. Normalde Afyon'da ikametgah ediyorum. Ee, Muhtar Bekir Yılmaz'ın da oğluyum. Babam muhtar burada. Aynen. Ee, gerçekten e, Ayazin için e, gelecek adına, geleceği adına e, güzel bir konser oldu, eğlence oldu. İnşallah bundan sonra e, bu tür etkinlikler e, daha da çoğalacak. E, ne diyelim, herkes Ayazin'e bekliyoruz. E, tarihi güzellikleriyle, doğasıyla e, bütün herkesi Ayazin'e bekliyoruz.
Dünyanın ilk apartmanı burada.
Aynen.
Kaplumbağaların olduğu vadi burada.
Aynen.
Artık ne istiyorsunuz başka, değil mi?
Aynen.
Daha e, yani ismini bilmediğimiz bir sürü şey var. Herkesi bunları görmek için Ayazini'ye bekliyoruz. E, yani bugün gerçekten e, istenilenden daha fazla talep geldi. Herkes akın etti buraya. İnşallah bir sonraki konserlerde daha güzel olur diye düşünüyorum.
Biz de diğer konserlerde sizde olacağız.
İnşallah.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz. Sağ olun. İyi çalışmalar.
Teyzem konuşacağım mı?
Konuşacağım.
Gel. Gel teyzem.
Hoş geldiniz köyümüze.
Hoş bulduk. İsim ne?
Aysel Yılmaz.
Aysel ablam kaç yaşındasın?
elli yaşındayım.
Ey maşallah. Nasıl konseri etkinliği nasıl buldun?
Muhtarın, muhtarın eşiyim.
O muhtarın işi yanımızda ağır top.
Evet.
Reis, muhtarın mı sözü geçiyor evde, senin mi?
Muhtarın sözü geçer.
Öyle mi yoksa arka planda senin geçiyor mu?
Hayır, hayır. Benim Bekir'im.
<laughs> Vekilsin sen.
Evet.
Peki etkinliği nasıl buldun?
Çok güzel. Memnun oldum.
Satış nasıl? Satışlar nasıl?
Çok güzel. Bereket versin.
Aysel ablam teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
Gurur duydum. İyi akşamlar. Hadi.